Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BİM'e gelen NATURALOVE markasının titreşimli yüz temizleme cihazını kutu açılımını yapacağız. Ben yaptım dün, bir de sizlerle açmak istedim. Denedim, harika bir ürün, kesinlikle almalısınız. Bu şekilde açıyoruz bunu. Bu arada bunu almak için <laughs> neler çektim. Elimden falan almaya çalıştılar, vermedim. Bu şekilde ürünümüz. Bir de kutusundan da şöyle bir kutu çıkıyor. Bunun içinde şarj aleti var. Şu şekilde bunu açıyoruz. Şarj aleti yeri var. Fakat bunun büyük kasaları olmuyor. Kendi telefonunuzun kasasına takıyorsunuz burayı. Uyumlu. Bunun şarj yeri arkadaşlar şu şekilde, burası ön tarafı böyle sık sık. Arka tarafı ise şu şekilde çok kalın. Benim cilt tipime hiç, hiç uygun değil. Şurada ise şarj yeri var. Şu plastik silikon şeyi çıkarıyoruz. Şarj ucu şu şekilde yuvarlak zaten. Bunu bu şekilde takıyoruz. Bunu da kasamıza takıyoruz. Bu doluyor. Şimdi ben bunu çıkartıyorum. Şunu takıyoruz. Cihazımız nasıl çalışıyor? Ortada yuvarlak bir tuş var. Siz görmüyorsunuz. Bu şekilde açıldığında şurada ışık yanacak. Mavi bir ışık. Şu şekilde pek belli olmuyor şu anda mavi ışık. Evet, şu şekilde altından yanıyor. Şimdi şuradan 8 farklı hız ayarı var. Şuradan arttırıyorsunuz hız ayarını. En son hız ayarında şu anda bayağı titriyor. Şuradan da hız ayarını eksiltiyorsunuz. Şu şekilde en düşük hız ayarında. Burası açma kapama tuşu. Şu şekilde kapattık şimdi. Ben ürünü denedim arkadaşlar. Bu arada fiyatı 25 liraydı. Gayet uygun. Ürünü denedim arkadaşlar jelimle. Harika, muhteşem. Yüzümü tertemiz yaptı ve de kullandıktan sonra bir hissiyat veriyor. O hissiyat da yumuşak. Bayağı iyi. Fiyat performans açısından çok çok iyi. Yani bizim BİM'e 10 tane gelmişti. Başka BİM'lere sanırım 5-6 tane gelmiş. Çünkü ben birkaç video izledim. Onun yorumlarında gördüm. Hatta bir tane gelen BİM bile olmuş. Birazcık ben şanslı <laughs> kişilerdenim. Aldım. Ben almaya çalışıyorum kutudan fakat <laughs> vermiyorlar. Elimden falan almaya çalıştılar. Kutuda son 2 tane kaldı. Hemen bunu ben aldım. Bir tanesini de başka birisi aldı. Sarı rengini ben çok sevdim. Rengi gerçekten güzel. Burası şu şekilde ince, sık sık. Ama şu arka tarafı o kadar kalın ki ve de çok yani tırtıklı. Ürün gerçekten harika arkadaşlar. Almadıysanız BİM'lerden aratabilirsiniz. Başka BİM'leri arayabiliyorlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve de kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videom ise bu ürünle cilt bakımı yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.